Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. En faziletli yerler camilerdir. Allah Allah. En kötü yerler de çarşı pazarlardır. Taberani. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şu anda camiler çarşıyı pazarı geçti mi? Geçti. Her camide taburede oturan ihtiyarlar heyeti var mı? Var. Var abi. Adamlar taburelere seriyor. En arkada bildiğin adamlar Kurtlar Vadisi konseyi kurmuşlar. Tabi tabi. Karahanlı var, Polat Alemdar var. Hepsi var. Tabi imamı onlar tayin ediyor, müezzini. Arkadaş çok duydum ya. Burada cami ismi verirsem ortalık karışır. Boş ver şimdi. Ya koca koca camilerin diyor. İmam ya, gencecik imam. Camiye imam olarak gidiyor. Diyor ki caminin diyor derneğinin başkanı diyor ayağımı kaydırıyor diyor benim ya. Diyor üzerime oynuyorlar. O toplanan yardımlar bilmem neler diyor, neler neler dönüyor. Ya Allah aşkına soruyorum şimdi en faziletli yerler camiler sözü şu zamandaki camiler için geçerli mi? Değil. Bir daha konuşuyorum bak, camilerde şu anda gıybet dedikodu dönüyor. Ya abi cuma namazındayız Allah aşkına ya. Namazdayız, hutbe dinlemek farzdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yandakine sus dersen diyor hutben bozulur ya. Hutbe dediğin şey aynı namaz gibidir. İmam hutbedeyken namazda nasıl sessizsen öyle sessiz kalacaksın. Hadis-i şerif. Ama geçen ne dedim? Video izleyen gördüm. Bizim arkadaş söyledi. Uygunsuz görüntüler izleyen görmüş. Okey oynayan gördüm. Bildiğim şey oynuyor. PlayStation artık FIFA mı neyse telefondan oynuyor. Artık camide yapılmaması gereken her şey şu anda camide yapılıyor. Bak geçen abartmıyorum size. Bir camide cuma kılıyoruz. Normalde oranın imamı da öyle ahlaklı, öyle yumuşak, öyle sakin bir adam ki. Böyle var ya adam böyle baş üstüne alırsın. Adamlar bir bağırarak konuşuyor. Bak size yemin ediyorum. Bak bağırarak konuşuyor. İkinci kattalar. İmam artık şeyi kesti. Sohbeti bıraktı. Mahallede sokak ortasında nasıl bağıra bağıra konuşuyorsa hoca sohbet verirken herif utanmadan bağıra bağıra konuşuyor. Sen şimdi böyle camilere gidilir mi abi ya? Bak eğer mahallenizde böyle cami varsa ben Allah için konuşuyorum. Sakın bu camilere gitmeyin abi. Açık konuşuyorum. Git başka camiye. Uzak, e, fazileti var. Her attığın adımda biri günah siliniyor, biri sevap yazılıyor, cennette bir derece artıyor. Sahabeler camiye giderken ne yapıyormuş arkadaşlar? Küçük küçük adımlarla gidiyormuş, dolaşa dolaşa gidiyormuş. Küçük küçük adımlar dola niye? Her attığı adımda bir günah siliniyor, bir sevap yazılıyor, cennette bir derece artıyor. Peki biz niye en yakına gidiyoruz her zaman? Çünkü hep son dakika gidiyoruz. Koşa koşa gidiyoruz. Abdestsiz gidiyor.
Evden çıkıyor koşa koşa. Tam zannediyorsun ki camiye gidecek, diyor ki abdest de yok. E mübarek adam ne yapıyordun? Ya maç vardı da işte ya da dizi vardı da ya da yemekteydim de abi ona göre ayarlayacaksın. He, şu cami mevzusuna gelelim. En faziletli yerler camilerdir. En kötü yerler çarşı pazar. Peki çarşı pazar niye kötü arkadaşlar? Çünkü çarşı pazar şeytanın cirit attığı yerdir. Bak hadis-i şerife bak. Her kim çarşı pazara girip de La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdi yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse bir rivayette kırk milyon sevap var ya. kırk milyon! Niye? Hadis-i şerifte ne geçer? Çünkü diyor çarşı pazar Allah Celle Celaluhu unutulduğu yerler. Sen herkesin Rabbini unuttuğu yerde Rabbini zikredersen sevabı alırsın. Yanla burayı. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bak ne kadar sevap. E peki sadece çarşıda pazarda olur mu? Olmaz kardeşim. Git BİM'e git. Misal diyorum. BİM de çarşı pazar sayılır. İş yerindesin, baktın curcuna ve herkes dünya telaşında. Hemen bu zikri yap. Kafayı kullan. Ama bir daha söylüyorum. Eğer gittiğin camide dedikodular, o ihtiyarlar heyeti varsa, bak abartmıyorum size. O ya hepsi için demiyorum kardeşim ama çoğu camide bu var. Çoğu camide en arkaya geçip tabureye oturup insanları yönlendirmeye çalışan, sanki caminin kralı, camiyi o yaptırmış. Tabii parasını o vermiş. Hatta inşaatta çalışmış. Tabii tabii. Utanmasa sıvasını ben yaptım diyecek. Sen cami cemaatçisin, sana ne ya? Ama ne yaşlı ya. Elinde bastonla geziyor. Bir şey biri bir şey dedi kafaya baston vuracak. O hale gelmiş. Kardeşim bu camiye gitme, ben sana söyleyeyim. Git başka camiye. Git başka camiye abi ya. Niye? O adamı sen orada duyacaksın. O adam çünkü orada gıybet yapıyor, konuşuyor, bir şey yapıyor. Sen de kafan nereye gidecek? O adama gidecek. Ne olacak bu sefer? Senin aklın namazda mı olacak, onunla mı? Bak arkadaşlar, Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı, Rabbim şefaatine nail etsin, amin. Ne diyor biliyor musun? Acaba hanginiz bunu yapıyor? Kişinin diyor namazda huşulu olduğu nereden anlaşılır biliyor musun diyor. Sağında ve solunda kim olduğunu bilmeyecek. Var mı böyle namaz kılan? Var mı aranızda böyle bir Allah dostu? Sağında solunda, ya sağında diyor solunda kim olduğunu bilmeyecek. Huşulu namaz bu diyor. Biz safın sonuna kadar G B T çıkartıyoruz kardeş. G B T'sine bakıyoruz anasını satayım. Tabii. Kim olursa olsun. Her şeyinden tanıyoruz, biliyoruz. İslam'da böyle bir şey yok. Dikkat et. En faziletli yerler camilerdir. En kötü yerler çarşı pazardır.
Dediğim gibi çarşı pazar arkadaşlar zikri unutmayın. Çarşıda pazara çok dolaşmayın. Biz bunu söylüyoruz. Diyor ki hoca hoca diyor sen diyor çarşıya gitmiyor mu pazar? Ya arkadaşım işin düşerse elbet gideceksin. Elbet gidersin. Alışveriş yapacaksın, meyve alacaksın, sebze alacaksın. O ayrı bir şey. Ama aması var. Orada pazarın başından gireyim sonundan çıkayım yaparsan günaha girersin. Açık konuşuyorum. Şu anda maalesef çarşılar, pazarlar şeytanların cirit attığı yerler. Allah dostlarından biri eskiden şeytan gözüküyordu. Baktı şeytan oturuyor. Dedi sen hayırdır? İş mi yok dedi ya. Dedi zamanında dedi insanlara bana dedi iş bırakmadı dedi. İşte bu karışık ortamlarda maalesef insanları kötüye yönlendiren, insanları günaha sokanlar oluyor. Rabbim Celle Celaluhu bizi bunlardan uzak eylesin. Amin. Amin. Sessiz olacağız, sakin olacağız. Cami tamam diyelim ki cami çok uzak. En yakındaki camiye gidiyorsun. İşte gıybet, dedikodu, yaşlar. Git köşeye. Bak. Diyor ki öyle insanlar vardır ki onlar diyor caminin en kuytu köşesinde namaz kılar. Kimse tanımaz, kimse bilmez, kimse diyor ona hürmet göstermez. Kimse diyor onu adamdan bile saymaz. Ama diyor onun diyor Allah indinde öyle bir büyüktür ki diyor. Acayip bir şey ya. Onun diyor Allah indinde mertebesi o kadar büyüktür ki onu anlayamazsın. O yüzden bu hadis-i şerifi kafanıza yazın. Camilerde biri konuştuğu zaman arkadaşım yani eğer bir görevli varsa görevliye söyleyin. Siz bulaşmayın. Abi camilerde millet artık geçen videoda gördüm. Adam camide adam bıçakladı ya. Camide ya. Geçen görmedin mi imamın kafasına pervaneyle vurdu. Şey, sandalye vurdu, sandalye vurdu. Sonra ihtiyarlar Allah, ihtiyarlar bazen işe yarıyor. Şimdi onu da hepsini <laughs> gömmeyelim de. Ne yaptılar? Pervane herifin kafayı vurdu. Allah razı olsun. Amin. Niye amin demiyorsun? Siz mi? O adam siz miydiniz? Amin desenize mübarekler. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ama bak dikkat et. E olur da camide mesela imama bir hareket çekti, müdahale edin kardeşim. Rabbim Celle Celaluhu bizleri razı olduğu işleri yapan kullarından eylesin. Amin. Amin. Evet, son hadis-i şerifi okuyoruz.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.